Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, yılın ilk yarısında aşk ve ilişkilerden yana şanslı görülmektesiniz. Bir takım tarihlerle de bahsetmek istiyorum. Aşktan yana en şanslı dönemler 5 Mart ile 3 Nisan arası, 7 Ağustos 6 Eylül arası, 28 Ekim ve 22 Kasım arasındaki tarihler en şanslı tarihler olarak görülmekte. Ama yılın ilk yarısı zaten genel anlamda şanslı olarak görülüyor. Haritanızın 5. evinden Jüpiter transiti alıyorsunuz. Yani iyimser, olumlu genişlemeye yönelik etkiler devrede olacak bu süreçte. İkili ilişkilerde zorlu zamanlarda dikkat etmeniz gereken zamanlar da var. Yılın bilhassa ikinci yarısında. 15 Temmuz'la 8 Ağustos arasındaki tarihlerde evlilik ve ikili ilişkiler alanınızda Merkür gerilemesi var. Bu da yanlış anlaşılmalara, iletişim sorunlarına sebebiyet verebilir. İlişkinin gerilemesine sebebiyet verebilir. Bu dönemde de dikkatli olmanızda fayda var. 12 Mart'la Mart'ın sonlarına kadarki süreçte aşkla ilgili konulardan yana şanslısınız fakat bir gayrimenkul alıp işte içine yerleşip veya evliyken işte taşınmak vesaire gibi, evlendikten sonra taşınmak vesaire gibi şeyler varsa bu tarihlerde biraz dikkatli olmanıza fayda var. Yıl genelinde ikili ilişkilerden yana olumlu etkiler ağırlık tutacak ama özellikle yılın ilk yarısı şanslı görünmekte.